Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ömer'e çok pis bir şaka yapacağım. Bir kez evlerine gideceğiz diye şaka yapmıştım ama aslında şaka yapmadım. Gideceğiz sanmıştım ben ama sonradan ona şaka dedim. Beni o günden beri şakayla boğdu boğdu. Dün o şakası yüzünden telefonum yere düştü. O yüzden şimdi aslında ama ben ona videodan önce işte yaptım ama işte karar verdim, bir şaka yapıyorum. Şimdiden beri arıyor. Bu videoyu 100 kez çektim. Karar veremiyorum yani başlığa. Nasıl yapsam, bir sürü aradı. Arama orospu yazayım. Irıspi yazdım. Ne gönderdiğine dur. Dinleyip size söyleyeceğim. Şey açana kadar, ses yapana kadar sana aramazsam benim adım Ömer olmasın dedi. Hadi bakayım. Hadi bakayım kardeşim benim. Yani bu bir şakası ilanıdır. Hadi bakayım. Arama, bundan önce de Yarramiye yazdım. Ağlama koydu sen. Ağlama ağlama. Çok ağlarsın. Hadi bakayım. Beyinle ile bir görüntülü sohbetini kaçırdın. Arama irispi yazdım. Yazsın şu be. Şerefsiz en adıyım. Sema şerefsizlik en adıyım. <laughs> Ne diyorsun mal yazarım şuraya. <laughs> Şimdi biraz laf edeceğim. Orospu, vay orospu vay yazayım. Vay orospu vay. Samiyo, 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 Samiyo. Vay orospu vay. <laughs> Yazsam mı? Yazmayacağım, dur. Hadi bakayım. Ama orospu. Biraz abartacağım birazdan yani. <laughs> Yani anlarsınız ya. Ne arıyorsun? İlk önce şunu diyelim. Aslında daha kötü bir küfür diyecektim. Yarrak yazalım. <laughs> Bu sözleri onunla beraber öğrendik. Şimdi ona söylüyoruz. Aç lan aç. <laughs> Sansürler videoda şey olmasın diye koydum normalde, yoksa sansür işime yaramaz, ben çakarım giderim. K B olma seler yazdım. Anladınız ama. Tabii ki de anladınız yani. Anlamayan da dünyanın en büyük küfürün yesini anlamayan. <laughs> Dur. Hadi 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 yazsana cicim. Ne yaptım söyle.
He, tamam, artık inanmaya birazdan başladı. Dün arıyorum arıyorum. Arıyorum arıyorum açmıyorsun. Arıyorum arıyorum açmıyorsun. Gel oynayak diyorum, oynamıyorsun. Yok, bunda tabii ki de alakası yok. Ben şaka videosu çekiyorum. Oynamazsa ne sıkıntı var kardeşim benim. Dinlensin. Yorulmuştur benim kardeşim benim. Dinlen kardeşim. Dur din. Yok, tabii ki de böyle yazmayacağım. Bu bir kışkırtma ilanıdır. Yoksa benimle oynamasa arasam açmasa ne sıkıntı var kardeş yani. Açmasın yani. Bir bahane bulmamız lazım. Bücür yazıyor. <laughs> Bücür. Yürü git. Lan pislik. Git. Ömer'e bunları. Zamanında acaba ben bu mesajlarımı yukarıya böyle çıktığımda acaba ne olacak? Ben bu mesajı gördüğümde ne yapacağım? Öleceğim mi? Ömer'e nasıl ben böyle bir şey yazmışımdır derken ararım ararım. Ne yaptım derim. Şey kalıyor. Allah. Hadi bakayım. Hadi bakayım. 2 saattir yazıyor, sonunda yazdı. Sen yürü git lan, sana ararsan şerefsizim yazdı. Oğlum acaba yapmasam mı böyle bir şey ya? Oğlum biraz şaka yapak. Kurtuldum yazayım mı? Kurtuldum. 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 Oley. <laughs> Oley. <laughs> Oğlum ne pislik lan. Hadi kalklı kalklı ay razı. <laughs> Ay. Nice bebiş. Devam ki. Kurtuldum öyle. Oğlum hadi be. Hadi bakayım. Aradığında bir kez açtım. Açtım bir kez, ne ağır silah modunu sordu ben de. Ya tabii videoyu onunla çekeceğimi karar vermiştim. Böyle konuştum bak. Ne var lan? Ne diyorsun oğlum? Ağır silah modunu gördüm ama reklamda gördüm. Vallahi böyle konuşuyorum. Yani gerçek sesimle konuşmuyorum yani. Şey olsun. Sonra inanmaz yani tabii ki de. Yani videoyu çekmeden bir saniye önce dediysem gördüm ağır silah modunu, konuştuysam onunla yani nasıl inansın amına koyayım. Sen dana aramazsan en şerefsizim. Sen dana aramazsan <laughs> ya siz niye yazmayı bilmiyorsunuz ya? Yazdıklarından hiçbir şey anlamıyorum. Başka dil mi konuşuyor bunlar acaba?
Dur ya, gitmesin şimdi, kapatacak. Dur biraz daha küfür edeyim. <laughs> Hadi bakayım. Son sözlerin bu mu? Neydi onun şeyi? Son sözlerin bu mu? Sana herkese günaydın, sana good morning canım. Good morning ben nasıl yazıyorum? Dur. Dur bekle. Your send me'yi uydurdum ama galiba o doğru, ablama yazdırdım. Good morning your send me. Pışık yallah. Pışık. Bunu ondan öğrendim, ona yazacağım. Pışık. Yarım sucuk. Şu sucuk. <laughs> Ondan öğrendiğim şeyi öğreniyorum. Herkese günaydın sana. Good morning your send me. Pışık. Bir tane mesajını kaldırdı, ne yazmıştı? Et sana görelim. G etsene görelim. Son sözlerim bu mu? Ha, oraya yazmıştı et ye eti. Galiba. Böyle bir şey yazmıştı, evet. Devamını yarım sucuk. <laughs> Onlar öğrendiğim buydu. Pışık yumurtam sucuk. Şimdi ona söylüyoruz yani. <laughs> Herkese günaydın sana good morning yiyoruz sen mi pışık yarım sucuk. Hadi yani söze biraz daha kattık. Arıyorsa yüzünü söyle. <laughs> Şu an kesin başka biri olduğunu inanıyordur. Yani ben olduğuma kesinlikle inanamaz. Ararsa yüzünü söyle. Diyor ki ara yani yüzünü göster. Galiba böyle diyor. Bekle. Ben dedim niye şey yapayım, arayayım anlamasın diyorum da yani ben olduğuma inansın tabii ki de, arayayım dur arayayım. Şşt, ne yapıyorsun şurada, dur. Böyle. Ne şerefsizim lan. Bana ne yaptım da bana küstün. Sana ne yaptım da bana küstün dedi. Ben de yürü git lan şerefsiz dedim. <laughs> Kapat. Şöyle bir engel atalım. Şimdi kesin diğer hesabı arayacak ama olsun. Işık. Engeli sucuk. <laughs> Tamam. Beyin engellendi. Hadi bakayım kardeşim benim. Dön abi.
Enes'e de yapsam mı diye sorarken Enes'e yaptım ya. Enes yemez. Yese de yani boş ver, öyle yaptık işte. Birini engelledin kendisini bu sohbette mesaj gönder. <laughs> Dur şimdi annemin telefonunu veya işte diğer telefonları arayacak evdeki. Ya da diğer hesabımı arayacak. Facebook'tan bana bildirim gelecek. Açmayacağım. Açacağım ya da açacağım. Açtım. Puşuk engelin sucuk yazıyorum. Puşuk engelin sucuk. Gelin sucuk. Dön lobiye küçük. <laughs> Şöyle girelim diye. <laughs> Oğlum ne şerefsizim ya. Ama uygun olmaz. Başka bir zaman da yapacağım hadi. Ama artık inanmaz. Artık benim de ben ne şakalar yapacaktım böyle böyle oldu diye aklımda vardı. Ama artık bir yaptıktan sonra, bir tane yaptıktan sonra artık inanmaz bence. Çünkü o bir tane yaptıktan sonra ben hiçbirine inanmadım. O bir tanesine inandım biraz yani.